Anlatayım. Bizim bir aslan ormana çıkmış. Tabii onun hayalinde geyik, keçi filan yakalayıp yemek var. Bir bakmış bir tane küçük bir şey almış, tam ağzına atacak. Kedi. Kedi demiş ki lan saygısız, sen ne yapıyorsun? O da demiş ya ne oldu? Ulan demiş ben senin dayınım. Lan nasıl dayımsın demiş, sen küçücüksün. Demiş ki oğlum ben demiş insanoğlunun eline düştüm. İnsanoğlunun eline düşünce adamı böyle yaparlar demiş. Buna muhatap olmamış. Aslan bunu atmış, yoluna devam ederken sonra avcıların ağına yakalanmış. Tabi avcılar buna odunla vur Allah vur. Çünkü silahla vururlarsa kürkünün değeri gidecek. Buna başlamışlar vurmaya. Vur Allah vur. Vur Allah vur. Sabahki olay, ulan demiş demek insanoğlu dedikleri bu. Başlamış yalvarmaya. Beni demiş ne ederseniz edin ama beni ne olur dayımdan daha küçük etmeyin demiş.